Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Umay, Türkçe kökenli olan isminiz Orhun yazıtlarında geçen çocukları ve hayvan yavrularını koruduğuna inanılan kadın tanrıça anlamına gelmektedir. Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Ateş elementi olmanız sizi tutkulu ve şanslı yapıyor. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Yeteneklisiniz ve sezgileriniz kuvvetlidir. İç sesinize güvenir, güvenirsiniz. Sabırlı ve paylaşımcı özellikleriniz ağır basar. Öne çıkan olumsuz yönleriniz bireysel kararlar almanız ve kararlarınızda tereddüt yaşamanızdır. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz fazla. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Adınız size muhasebe, bilgisayar ve benzeri alanlarda yetenekli, sorumluluk sahibi bir yapı kazandırıyor. Ayrıntıları dikkatlice düşünerek ilerisi için plan yaparsınız. Evinizin ve aileniz, eviniz ve aileniz sizin için önemlidir. İnsanları takdir ettiğiniz ve onları nasıl rahat hissettireceğinizi bildiğiniz için mükemmel bir ev hanımı, anne ya da öğretmen olma yeteneğine sahipsiniz. Ancak sorumluluklarınız konusunda endişelenmeye meyillisiniz. Hayatta rahat bir ortam bulduğunuzda günlük rutin ve yerleşik koşulların tadını çıkarırsınız. Bir fikri ayrıntılı olarak inceleyerek tüm gerçekler yerine gelene kadar değişikliklere direnirsiniz. Bir değişiklik yapmanız gerekiyorsa bunu mutlu bir şekilde yapmanız kolay değildir. Tamamen ikna olmadığınız sürece fikirlerinizi hemen değiştirmezsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz.
Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.